Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine kartlarımla karşınızdayım. Umarım sıkıştığınız konularda sizlere rehberlik eder bu kartlar demek istiyorum. Evet, hemen günün enerjisine dair kolektife yönelik bir adet kart seçerek başlamak istiyorum. Kolektifin ihtiyacı olan işaret bize sunulsun inşallah. Evet arkadaşlar, buradan da soru cevap kartlarımdan sıkıştığınız konuda, cevap aradığınız konuda sistem sizlere en doğru bilgileri vermesi niyetiyle demek istiyorum. Ve melek kartları bakalım bizlere neler söyleyecekmiş. Evet. Bir tane melek kartı seçiyoruz. Soru cevap kartlarından biliyorsunuz istediğimiz kadar ve zamansız zamana, ne zaman dinlerseniz o zaman rezone olmanızı, o zaman aradığınız cevapları bulmanıza niyet ederek hemen 3 tane kartla başlamak istiyorum. İlk sorumuzun cevabı. Biraz daha bilgi almaya ihtiyacın var. Burada şu anlama da geliyor olabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman açıklıyorum. Bazı şeyler karmadır. Bazı şeylerde karmanın temizlenmesi gerekiyordur. Ve bizim olgunlaşmamız için gereken bir süreç yaşatılıyordur bize. Burada sistemin dediği senin biraz daha bu akışta kalıp biraz daha bilgi almaya, yani biraz daha bazı şeyleri öğrenmeye ihtiyacın var dedi demek istiyorum. Burada sistem biraz daha bilgiye ihtiyacınız olduğunu söyledi bu konuya dair. Eğer yeni tanıştığınız biriyle ilgili sorduysanız bu sorunuzu, hemen şöyle açıklık getirmek istiyorum bu karta. Biraz daha onu tanımaya ihtiyacınız var diyor sistem. Evet, hemen ikinci sorunuzun cevabıyla devam etmek istiyorum ben. Arkadaşlarınızdan veya çevrenizdeki insanlardan yardım isteyin dedi. Burada etrafınızdaki insanların size rehberlik etmesine veya aradığınız cevabı bulmanıza yardımcı olacağını söyledi sistem bize. Üçüncü sorumuzun cevabı bakalım neymiş? <laughs> Yardımsever insanlar. Ne dedim? Etrafınızdaki insanların yardımına ihtiyacınız var. Demek ki o insanların size, bu özellikle herhalde 2 ve 3. sorular aynıydı veya aynı paydaya sahipti diyebilirim. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Etrafınızdaki yardımsever insanların yardımını lütfen ama lütfen kabul edin. Onlarda bazı şeyler gizli. Evet. Melek kartları bakalım bugün için ne söylüyormuş bizlere. Birinci kartı seçen arkadaşlarım, düşünce ve duygularını kağıda dök dedi.
Oo, çok güzel. Arkadaşlar bazı şeyleri kağıda yazın. Gerçekten herhangi bir insana vermek zorunda değilsiniz. Sizi üzen bir insan varsa, sizi üzen bir konu varsa bu konuya dair düşüncelerinizi, duygularınızı kağıda yazın. Sizin bile fark etmediğiniz bazı şeyleri görüyor olacaksınız. Bazı gerçeklerle yüzleşmiş olacaksınız demek istiyorum. Herhangi bir insana bir şeyi vermek zorunda değilsiniz. Eğer sıkıştığınız konu ilişki konularıysa, ilişki yaşadığınız insanla problem yaşıyorsanız lütfen şunu unutmayın. Bu kağıda yazıp hani sanki ona verecek gibi duygularınızı dile getirin ama vermeyi sonrasında yırtın atın demek istiyorum. O bile size bazı şeyleri görmenize, aslında ilişkide nasıl problemler yaşıyor olduğunuzu görmenize yardımcı olacak demek istiyorum. Çok konuştum biliyorum, devam ediyorum. <laughs> İkinci sorumuzun cevabı ikinci kartı seçenlere rüyalarınıza dikkat edin dedi. Demek ki rüyalarda size bazı cevaplar geliyor. İkinci kartı seçenlere. Üçüncü kart Baş melek Mikael'den bu durum için sana yardım etmesini iste dedi. Demek ki arkadaşlar biraz dua, dilek, meditasyon zamanı, biraz akışa ve sisteme, meleklerinize güvenme vakti demek istiyorum. Dedikten sonra hemen işaret kartı. <laughs> Kolektif için bir tane seçiyorum dedim. Bugünün işaret kartı neymiş? Görkemli krallık. Evet, hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol dedi. Aldım, kabul ettim. Ben kendi adıma aldım, kabul ettim. Arkadaşlar umarım aradığınız cevapları almışsınızdır. Umarım sıkıştığınız konuda tez vakitte çözüm bulursunuz demek istiyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.